Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sevilen ve bitirmemi istediğiniz o mükemmel oyun Red Ball'u Ay Savaşı'nı oynayacağız. Ben topumu değiştirmek istiyorum. Ha? Ne? Birdland top. Ya da yaban mersin. Bilmiyorum. Yok, Birdland. Birdland top. Neyse, ben basket topuyla oynayacağım. Okey, bu sefer müzik yok. Ha. Pis kaleden gitti, şimdi ayı ele geçirdi. Ya adam gibi dünyada oturun ya. Oyunun müziği de zaten kötüymüş. Ben reklam. Evet arkadaşlar. Önemli olan çünkü benim sesim arkadaşlar. Şu an. Bu ne ya? Bakın arkadaşlar. Slow çekim gibi. Oy. Ha, çok iyiymiş arkadaşlar. Ne ya? Yardım etmiyor. Gel. Müzik aslında kötü değil. Hiçbir müziği kötü değil Red Ball'un. Fakat benim sesim şu an daha önemli. Ama birkaç bölüm dinlettireyim hadi size. Birkaç bölüm dinlettireceğim arkadaşlar size müziği de. Aslında arkadaşlar benim genel sesim alçak gerçek de. Neyse. Siz beni ama genelde videolarda duyuyorsunuz değil mi? Yani duymanız önemli zaten. Bir yandan da bilgi vereceğim tekrardan. Red Ball arkadaşlar genellikle birçok kanalda seri seri ve en çok çıldırtan yerler var oyunda. Mesela süreli yerler, ne bileyim son boss. Onlar çok zormuş. Ay Savaşı'nda değil ama çünkü o son boss değil, daha mağaralar var. Ben artık oyunu pro bilmeye başladım. Köfte olabilirim arkadaşlar ben bu videoda. Ay. Ya oğlum videolar izliyoruz ya öğreniyoruz. Engelli yarış.
Oy. Mükemmel. 49 seviye 49. Ne? Ay. Kare gel bakayım. Hop. Slow motion. Atlayışa bakın arkadaşlar. Slow motion var ya. Her şey slow motion. Baksana yürümem öncekilerden daha yavaş bakın. Yürümem de çok yavaş. Veya yürümem de çok yavaş. Ama daha yükseğe atlıyorum. Bilmiyorum ki niye. Öncekilerden daha ne yapacağım? Alta mı gideceğim gerçekten? Yok artık. Aa, sarı bir şey aldım, elektrik gitti. Oy. Ay savaş eğlenceliymiş ya.
Türklere özel ama senin için de Chicken Road, büyük zaferlere giden yol, eğlenceli civcivler ve kazançlı ödüller.
Ah, yalan zaten arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu ne? Full altın nasıl aldım hala hiç ama hiç emin değilim arkadaşlar. Az önce ben altın mı aldım? Dur ne oluyor? Bu kareyi okumuştum. İki kere böyle cazurt cuzurt yapmaya çalışıyor. Biz ondan atlayınca da ölüyor. Bu kadar basit. Bu da çerezli kare. Geç bunu. İlk önce dünyayı, sonra da işler bizim o ayımızı ele geçiriyorlar. Size yer yok, yer yok. Yer var dünya, fakat orayı da ele geçirmeden kardeş. Ha? Ha? Süre sayıyor, ben tekrar. Ha süreli mi? O süreli. Bak süreli elektrik işareti. Çok iyiydi. Hoş. Çok saçma. Ben neden buraya giremiyorum? Ciddiyim ya. Evet. Ciddi olmasaydım keşke.
Şimdi koşmak kat kat daha yavaş, baksanıza. Onu fark ettiniz mi şu an? Koşmam kat kat daha yavaş. Hayır. Ya hayır. Serbest bırakacaktım. Hoppa. Değil, başardık ki. Hayır. Devam edeceğiz diyecektim. Üsküdar'ı bu bölümü biliyorum. Ben bunu böyle götüreceğim. Zıplamayacağım hiç. Pis işte. <gasps> Arkadaşlar nasıl götürdüm kendime ama. Bebe. Bu arkadaşlar bebe. Huhu. Yukarıya çıkalım. Aa. Yes. Oy. Çok zordu. Sen hazırlan. Hoppa. Ben orada biraz erken ya. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Hayır ya. Öf ya. Dur. Gel sen gel. Ya. Atlama ipi. <gasps> Seni var ya. Seni var ya ben. Hoppa. Exit. Çıkış yolumuzu görüyoruz. Sarı yerden geçiyoruz. Arkadaşlar dönem efsanesi oynadım arkadaşlar bugün. O da yüklenecek.
Bir yıldız bile bırakılmayacak. Hele o tabak bitecek. Alamadım ama öldüm. O da iyi. Arkadaşlar onu ben nasıl alacağım? Ya başlar arkadaşlar. Hiç zıplamadık. Hop. Hop. Bir daha hop. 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 Sen şimdi hop hop hop. Hop. Falan. Kolay. Sailboat mu? Sailboat diye bir oyun var. Ben ona Metin diyorum. Nerede? Ha, yer çekimini değiştiriyor. Ha. Ne yapacağım ben şimdi böyle? <gasps> Creeper. Ay yanlışlıkla. Ha, burada mı gerçekten? Yok. Aa evet. Orada yıldız var. Git. Ay 57. Arkadaşlar çok az kaldı boss'a. Hayır zıplamıştım ama ya. Ben ölümü biliyorum. Çok eğlenceli tepe taklak yapıyor. Devam ki. 58 ve bir kalp var. Sen biraz zıpla bir. Sen biraz zıpla. Ben de şimdi şöyle bir troll yapalım. Ha. Hop. Hadi güle güle. Basit bir yere geldik şu an. Oraya değersem aşağıya cımblops. Boşluğa. Hop. Bala. Hop.
İşte bu kadar. 59. Boss geliyor. Gel. Arkadaşlar boss geliyor. Bu sefer çok daha az sürede boss geldi. Ne oldu ki? Müthiş zikzak. Zikzak'a başlarım ben sana zikzak. Boss geldi. Gel bakalım boss. Ya bu da her zamanki gibi bunun üstünden atlıyoruz. Bir de çok tipsiz. Ne oldu ki? Gel. Çok saçma ya. Nereye? Burak beni sıkıştırdı. Yandık. O gittiler. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. No. Git artık. Zaten bizi dans ettirtiyor ya. Başarı kilidi açıldı. Lazer dansı yapacak şimdi. Lazer dansı başarısı gel. Hayır. Hayır. Hayır ya. Gelmez diye düşündüm. No. Dur, bir de lazerli yer vardı. Yo of ya, lazerli yerden tekrar baş. Arkadaşlar ben sıçıyorum, lazerli bir yere geçtim. Gel abicim. Hop. Hop. Baba. Ablam bıktım. Ebedem de bıktım. Arkadaşlar çok fena zikzak yapıyor bu ya. Bir de eskiden çok fena zikzak yapıyordu. Bir aşağı bir yukarı yapıyordu. Kafamda sektiriyordu.
Oyunu güncellemeler gelmiş, böyle oldu. Süreli oynuyorum arkadaşlar ben. Hakkım burada. Benim 4 mükemmel o. Mağaralar. Mağaralar. Benim için mükemmel bitirdim, bir şey vermedi. Bu ayı uzak durdu. Arkadaşlar oyun yavaş yavaş bitiyor. Bir bölüm mağaralar oynamak istiyorum. Ha? Abi bu ne ya? Ayıp ama. Sahneler koymayın. Bu gibi sahneler koymayın ya. Çerezlik kareler. Şimdi siz gittiniz mağaraya böyle geçin. Bu ne? O neydi arkadaşlar, gördünüz mü? Bu ne ya? Dur ben bu oyunu anlayamadım. Bir bölüm daha oynayacağım. Taş kağıt makas gibi ya. Oyuna son makas gelmesi gerekiyor. İşte bu kadar basit. Oy. Bu ne? Ya. Bak burada da vardı. Bak bu patlayınca dikenler atıyor etrafa. O dikenler de bize hasar veriyor, atladı. Kendisi de. Ay arkadaşlar ben bir bölüm daha oynayacağım çünkü. <gasps> Ay. Bunlarda parkur yapacağız belli. Hop. Şuraya atlar mısın? Ay. Dur. Oh. Kendine değmem. Hele şu dikenliğe hiç değmem. Gelse patla.
İşte bu bizim professionals. Professionals. Arkadaşlar neyse, biz burada videoyu bitirelim. Daha fazla Red Ball serisini oynamak istiyorum. Ama tabii ki de siz beğenirseniz hemen like patlat, bir de abone ol. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutma. Bak 21 abonede takıldık kaldık. Bay bay.